Hepinize merhabalar arkadaşlar. Maalesef ki bugün çok güzel bir video çekemeyeceğiz açıkçası. Oyun videosu değil. Yani üzücü bir video arkadaşlar. Brawl Stars'ı bıraktık. Gerçekten o kadar kupa kasım emeklerimiz oldu. Güzel hatıra videolarımız oldu. Gerçekten o kadar kostüm, kasım, maçlar attık. Videolar çektik onlarla ilgili. Hapşurdum. Gerçekten yapacak bir şey yok artık. Oynamamaya karar verdim. Başka oyun videoları çekmeye kararlıyım artık arkadaşlar. Gerçekten yeter diyorum. Bence. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ama ben gerçekten şu an üzülüyorum. Yani o kadar emeğimiz oldu, videolarımız oldu. Gerçekten ne yapacağımı asla şu an bilmiyorum. Yani arkadaşlar bu videoya gerçekten like gelsin diyorum yani. üç dört like gelsin. Çok fazla like atmıyorsunuz zaten. Gerek yok. üç dört like yeterli. Atıyorsunuz üç dört like. Gerçekten şu an zor bile konuşuyorum. Şu an gerçekten üzülme sıkıntıları var yani. Çünkü o kadar emek verdik arkadaşlar. on dört bin iki yüz kupada Brawl Stars'a sonladık. Yapacak bir şey yok artık yani. Başka oyun videoları gelecek. Haberiniz olsun. Gizem Avı T V kanalımıza videolar yani bilmiyorum gelecek mi. Oraya bildiğiniz gibi bir iki gündür video atmıyorum. Bugün ya da yarın video atacağım arkadaşlar. Evet. Yani diyecek bir şeyi gerçekten zor buluyorum arkadaşlar. Brawl Stars artık yok. Tabii ki benim için yok. Bu videoya gerçekten üzüldüğüm için güzel like gelsin diyorum. üç dört like ya da faz-, daha fazlası da gelebilir. Siz atarsınız, ben size güveniyorum. Yeter ki like atın arkadaşlar. Yani Brawl Stars artık yok diye size söyleyeyim.
Evet, yani artık Brawl Stars yok. Açık ve net. Yani yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi de YouTube'a giriyorum. Ve arkadaşlar kendi hatıra fotoğraflarımıza bakacağız ama hemen kanalımıza gidelim. Evet arkadaşlar, şu an Deniz Y T'deyiz. Evet, Brawl Stars videolarımıza gözüm atacağız arkadaşlar. Gerçekten şu an bayağı bir ağlayacağım. Dinliyoruz.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar.
Dinleyelim bakalım.
Bu şekilde bir hesabımız var. Hemen açılıma.
Evet, yani şimdi öbür videolara da bakalım. Yani gerçekten şu an acayip bir şekilde üzülmeler yaşıyorum. Evet, hemen Brawl Stars videolarımıza bakıyoruz. Artık yok Brawl Stars.
Bak diyor ki, bakın hesabınızı diyor ki bak bu mod ne demek?
İzleyin arkadaşlar.
Ee, kilit
Ses yok ama böyle bir şekilde izleyin arkadaşlar. Az daha başa alacağım hatta arkadaşlar. Laz ne alaka abi? Bekle. Evet. Brawl Stars videolarımız burada.
hızlı bir şekilde bitti diyorum.
Brawl Stars artık yok. Gördüğünüz gibi o kadar uğraştık ama maalesef artık Brawl Stars yok. <sighs> Arkadaşlar yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum şu an, açık yani. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Of of. Ne yapacağız Brawl Stars'sız bilmiyorum ama artık başka oyunlar indirip oradan videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Brawl Stars burada sona erdi. Son nokta burada konuldu. Ay. O kadar emek verdik Kasım için arkadaşlar ama yapacak bir şey yok artık açıkçası. Söylemek Lazım yani. Artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Aklımda bir şeyler kalmadı artık arkadaşlar. Artık bakacağız arkadaşlar hangi oyunlar indirip çekebilirim diye. Bakacağım. Ona göre oyunlar indirip videolar gelecek arkadaşlar. Yani artık Brawl Stars'la ilgili videolar burada sona erdi. Evet. Bir sürü Brawl Stars videomuz var arkadaşlar. Artık başka bir serilere başlasak diyorum artık yani. Gerçekten yeter. Burada artık noktayı koyalım. Bence. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada artık sona erdi. Brawl Stars hayallerimiz bitti. Evet. Daha Brawl Stars bilmem ne yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Kapak fotoğrafında ve video başlığında da gördüğünüz gibi Brawl Stars yok arkadaşlar. Brawl Stars artık son oldu, artık sona erdi. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu sizden tam tamına üzülme amacında üç dört like ya da daha fazla like bekliyorum arkadaşlar. üç kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.